Bugün ormana geldik ve eşyalar arayacağız. Eşyaları da poşetin içine dolduracağız. O zaman beni de 1000 abone yapmayı unutmayın. Bu arada bir de konuğumuz var. O zaman konuğumuz işte.
Selam, ben Ömer. Beni zaten hatırlıyorsunuz Korkunç Yere Gittik 3'ten. Korkunç Yere Gittik 3 eğer bilmiyorsanız üste koyacağız linkini. O zaman ben Burak'a geri veriyorum kamerayı.
Evet. Beni 1000 abone yaptıysanız, yani yapar mısınız, abone olarak destekleyebilirsiniz. O zaman videoya geçelim. O zaman videoya geçelim. Şu an bakıyoruz etrafımıza.
Evet arkadaşlar, burada da insanlar var.
Siz bir şey görürseniz şey yaparsanız söylersiniz.
O değil de elimize poşet aldık geziyoruz ya lan.
Bak ben bir şeyler hissediyorum, bulacağız bir şey.
Bulacağız mı? Evet, Burak ayağını kırmak istiyor.
Aha orada değil. Değilmiş.
Arkadaşlar bu fake atıyor sürekli. Bakmayın.
Bakmayın. Hadi hadi hadi. Gel. Oğlum hala hiçbir şey bulamadık.
Evet.
Balon şeyi var.
<laughs> Balon.
Alalım mı? Tamam. Evet. Devam edelim.
Şimdi belki daha sağa doğru yönelelim.
Hala hiçbir şey bulamadık ya.
Gel. Bak burada yollar gibi bir yerler var zaten. Oralardan geçerek gidelim.
Hadi ben bir şey bulalım artık. Videoyu sakın geçmeyin beyler. Bulacağımızı düşünüyor musunuz? Oo, ne tür bir şeyler bulacağız acaba? Hadi tamam. Gel.
<laughs> Komando eğitimi.
Nasıl?
Güzel.
Neyse şeyimizi bulduk.
Fazla şuraya doğru yönelmeyelim. Bırak.
Burada bir şey bulabilir miyiz?
Gel bakalım.
İyi lan geldi.
Bırak, fazla aşağı doğru yönelmeyelim. Orada insanlar da var çünkü. Yüz göstermememiz lazım.
Oğlum bu ormanda ayı falan
Arkadaşlar bu arada kolay değil. Dikenli yollardan geçiyoruz.
yani maske falan var.
Burak yavaş, rampadayız.
Oo!
Tane buldum. Bir çakmak çekilmiş. Bakın. Beyler ne buldum? Bunları kesinlikle koyuyoruz. Şöyle
Mantar tabanca barutu.
3 tane buldum. Yanlış yere.
O değil de biz şu an doğayı temizliyoruz. Bir şey toplamak değil de. Aa, kemik var.
Yok abi, onu alamaz.
Yok, elleme bence de gerçekten.
Şu an yuvarlak.
Burak, fazla şu tarafa doğru yönelmeyelim. Çok fazla aşağı indik.
Ya hala kasıyor ya.
Birazcık yukarı çıkmamız lazım.
Gel o zaman.
Buralardan geçtik.
Bayağıdır bir korkunç yere gittik de orada bekliyorsunuz değil mi beyler?
Çok yakında.
Sen spoilerları verirsin. Biraz mı? Çok az. Gideceğiz oraya. Daha kaç kişi olacağımızı belirlenmiş. Kuralım birlikte.
Şu görüntüye bak ya, aşırı iyi değil mi? Yavaş yavaş düşeceksin.
Şuraya gidelim.
Ben düştü de.
Şuraya gidelim.
Nereye?
Go to wall. Hadi gel. Kapat.
<coughs> Ne sesiydi lan bu?
Hala çok az şey bulduk. Hala bulamadık çok şey ya.
Yol gibi baksana.
Güneş geliyor. Ağacın arkası anam. Ay düşüyordum.
Yavaş. Arkadaşlar siz sıkılmayın diye size şimdiden spoilerlar verelim birkaç tane. Silahlarla olacak ve yeni bir neyse söylemeyeyim.
Şuradan.
Onu da videoda görürsünüz. Ama Nerf silahları kullanılacak, bunu bilin.
Beyler evet bekliyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Bayağıdır erteledik. Neyse devam edelim videoya.
Evet, U dönüş yaptık. Kozalak da toplayalım mı?
Yaban Yaban versin. Yok.
Aa, kuş üzümü oğlum bu.
Sıkıntı yok. İşte böyle.
Hı. Çürümüş gibi.
Kaç yere böyle şeyler toplayalım çünkü. Bu ne lan? Dur. Sarısından hiç almadık. Böyle sarısı da var. Lan koparamadım.
Dikkat.
Çok dikenli. Ve arkadaşlar yürüdüğümüz yollar ve çok dikenli.
Ya hadi. Anın elime bak. Şunu alayım dur. Şu aldım. Hadi. Bakıyorum şu anda. Şurasına bir gidelim. Şurada bir sarı şey görüyorum. Dur. Gel.
Burak baksana yol gibi.
Gel.
Bekle, burası nere?
Taş. Taşlı yollar.
Evet.
Baksana oraya.
Sonsuz bir orman gibi baksana.
Bu arada bunu bir part 2'sini çıkarabiliriz.
Evet. 7 dakika oldu bile hatta.
Olmuş mu aslında?
Hı hı, 7,5 dakika oldu. Burak aşağısı gözüküyor bence. Yapmam.
Burada sen eşya ara. Ben bakıp geliyorum. Al eşya ara. Orada eşyalara bak.
Biz de buradan dolanarak gideceğiz artık. Burak burada daha önce eskiden Rally Parkı mı öyle bir yer vardı. Burak ben burayı biliyorum.
Olduğumuz yerden çok uzaklar. Araba nerede?
Baya. Bilmiyorum. Çok uzaktan ama.
Taklit almak.
Yolu bulmalıyız oğlum. Bak.
Şaka gibi ya. Gerçekten kaybolduk.
Ne diyorsun sen? Gel.
İşte şurada yarık gibi bir yer var baksanıza.
Gel.
Hemen zoomluyorum. Her yer çamur.
O zaman part 2'yi beklersiniz değil mi bizden? Burayı burada bitirelim çünkü taksi çağırmak zorunda kalacağız. Şu taraflara bir gideriz. O zaman videoyu bitiriyoruz.
Evet.
Part 2'sini bekleyin. Bay bay.